Her çocuk gibi o da dolabın içinde saklanan yaratıklardan, yatağın altındaki canavarlardan korkuyordu. Bu nedenle de kapısını hiç kapatmaz, her gece uykuya dalana kadar annesi ya da babasının anlattığı masalları dinlerdi. Yine bir gün babasına uykusunun geldiğini söyledi ve beraber çocuğun odasına gittiler. Çocuk pijamalarını giyerken babası bu sırada çalan telefona koştu ama ahizeden sadece cızırtı geliyordu. Hatlarda bir sorun olduğunu düşünerek oğlunun yanına geri dönen baba, onun yatağına çoktan girmiş olduğunu ve her gece yaptığı gibi "Hadi bakalım, yatağının altında canavar var mı yok mu kontrol edelim" dedi. Ama aşağıya eğilince orada öylece dona kalacaktı. Çünkü yatağın altında elindeki pijamalarına sıkı sıkı sarılmış oğlu vardı ve korku içinde fısıldayarak "Baba, yatağımın üstünde biri var" diyordu.